Evet, bugün değişikli kurutulmuş atıştırmalıkları deneyeceğiz. İlk başta ucuzla başlıyorum. Ben bunu A101'den 1 lira 75 kuruşa almıştım yanlış hatırlamıyorsam ama yıl sonundaydı. Hani Ocak'ta fiyatı değişmiş midir bilemem. Aşina olduğumuz bir lezzet diye düşünüyorum ama belki tatmamış olanlar vardır. Ben bunun portakallısını ve çileklisini bulamadım ama portakallısının tadını gayet iyi biliyorum. Şöyle yakından da göstereyim, arkasına bakmak isteyenler olursa. Portakallısı bana çok acı gelmişti. Elmalısını bir tık daha seviyordum. Şimdi güncel olarak tekrar bir açalım bakalım. Şöyle içine ne kadar varmış gösterelim. Tabi gramaj olarak koyuyorlar da 4, 6, 7, 8, 9. 9 tane var içinde. O kaç grammış? Hemen ona da bakalım. Net 18 grammış. Şöyle içine atayım. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Bir yandan da tadına bakıyorum. Yumuşak. 1.75'e alınır bence ya. Güzel. Fiyat performans açısından bence harika. Bir de kolay ulaşılabilir. O yönden de iyi. Yanımda da sade sodam var. Evet, yaşlıyım. <laughs> Ama seviyorum sade sodayı. Sonuç olarak alınır mı? Bence alınır. Güzel. Hoşuma gidiyor. Şimdi hemen şu Peyman'ın yeni çıkarttığı bir seri var. Böyle çıtır zeytin de var. Mandalina da var. Başka çeşidini ben bulamadım. Bunları Makro Center'dan aldım ama fişini kaybetmişim. Bayağı oldu alalı bunları da. Yine bunları da Aralık ayında aldım diye düşünüyorum. Bayağıdır odamda duruyordu. Kurutulmuş başka bir şeyler olsun da karşılaştırayım diye bekletiyordum. Ama karşılaştıracak bir şey bulamadım. Öyle şimdi bunları da deneyeyim dedim. Şu mandalinalı'yı aşırı derecede merak ediyorum. Ya bunlar fiyat olarak da yaklaşık gene mesela bunlar 8,5 falan ya. Bu da işte 8 lira, 10 lira, taş atlasın 11-12 lira civarlarındadır diye düşünüyorum. Mandaliniyle başlıyorum. Şöyle önden göstereyim. Yine arkadan göstereyim. SS alıp bakmak isteyenler olursa. Şöyle şurada besin değerleri var. Şöyle şu şekilde. Açıyorum. İçindekiler falan yazıyor mu? Yok, sadece mandalinaymış içindekiler. Açtım. Tamam. Oo! Oha, ben böyle beklemiyordum. Bayağı mandalin. <laughs> Yani tip olarak aynısı.
İnanılmaz. Dilim dilim kurutmuşlar. Daha önceden de ben mandalin kurusu denemiş miydim? Ya onu böyle portakal gibi ince ince yapmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu bayağı değişikmiş. Hiç böyle beklemiyordum. Bayağı çıtır çıtır. Çok değişik. Bak yakından göstereyim. Şöyle. Dur hatta kırayım. Böyle bir şey. Yani tadı ne tatlı ne ekşi. Tam böyle ortasında. Gerçekten kuru portakal gibi ama bir tık daha tatlı diyebilirim. Ben aslında sade sodayı mandalinin içine atmak için çıkartmıştım. Böyle tat versin diye sodaya. Kuru meyveleri sodaya eklemeye bayılıyorum. Bu da değişikmiş, beğendim. Farklı. Harika, mükemmel değil ama güzel, başarılı. Şimdi hemen zeytine geçelim. Bakalım bu da ötekisi gibi çıtır çıtır mı? Merak ediyorum. Şöyle yine arkasını göstereyim. Bakmak isteyenler olursa. Çıkır çıkır çıkır. Yine içindekiler de sadece zeytin. Kurutulmuş zeytin. Açtım. Oha, baya bütün halinde zeytinleri kurutmuşlar bunda da. Ay, düştü. <laughs> Zeytin düştü. Baya bildiğin siyah, çekirdek mi? Ha yok, içinde çekirdeği yok, delik. Dur bak. Netlerse arka taraf görülebiliyor. <laughs> Çok güzel. Dur tadına bakıyorum hemen. Oo. Oo yo. Bir şey gördüm. Bir dakika size de göstereceğim. Nerede o? Küf gördüm. Yanlış mı gördüm? Yanlış gördüm galiba ya. Şunu küf sandım galiba. Ama tadı çok kötü. Çok çok kötü. Yok. Beğenmedim bu. Bu bizimle değil. Bundan almayın. Çok çok kötü. Çok acı. Acı bir tadı var. Hemen şöyle kenara ettiriyorum. <laughs> Ve dün aldığım nohutları ve zeytini deneyeceğim. Bunları vegan bakkaldan aldım. Bu ikisinin fiyatı 8,5, 8,5. Bunun fiyatı da 8,90 baharatlı olanın. Şimdi hemen klasik tuzlu nohutla başlıyorum. Ben nohut cipsi zaten önceden yapmıştım. Hatta onun videosunu da şuradan çıkartırım. İzleyip yapabilirsiniz. Gayet fırında, evde yapılabilen bir şey. Gayet de lezzetli oluyor. Bakalım hazır nohut nasıl olacak?
Hemen açıyorum. Ağzımda hala zeytinin tadı var ya. Çok kötü. Ay kendime geldim biraz. Şöyle şu şekilde. Gayet küçüklü küçüklü. Netler misin bebeğim? Netledi galiba. Gerçekten de çıtır. Bu nasıl tat olarak biliyor musunuz? Böyle küçük beyaz nohutlar olur. Hani kimse yemez, çerezin, karışık çerezin dibinde kalır. Bu onun geliştirilmiş versiyonu. Bunda herhalde sert olanlar yok. Gayet kaliteli. Çıtır çıtır. Daha büyük versiyonu. Yani güzel. Beğendim. Ama hani buna 8,5 verir miyim? Belki. Bir ihtimal. Karışık. Vermeyebilirim galiba ya. Beyaz leblebi hissiyatı, tuzlu nohutta tadı. Tuzlu nohut dedim pardon. Tuzlu leblebi var ya. Tuzlu leblebi gibi. Orta seviye diyebilirim ben bunun için. Ama beyaz nohuttan kesinlikle daha kaliteli. Ona eminim. Şimdi hemen baharatlıya geçeyim. Bu daha pahalı. Bakalım daha pahalı olması daha lezzetli olduğunu gösteriyor mu? Deneyeceğiz. Göreceğiz. Aa, bayağı kekikli mekikli. Şöyle şu şekilde göstereyim. Ha. Elime de dökeyim. Şöyle. Netler misin bebeğim? Hı, şöyle. Üstündeki baharatları görebiliyorsunuz. Hemen ağzıma atıyorum. Bununla basmışlar kimyonu kekiği. Ben kimyonu sevmeyen biri olarak kimyon yoğun. Eğer kimyonu seviyorsanız bunu da seversiniz. Ama bence bu iki ürün de değer mi? Sonuç olarak bence değmez. Evinizde kendiniz yapın. Ha, illa vegan mısın? İkisinden birini seç dersen tuzluyu seçerim çünkü kimyondan haz etmiyorum. Ve buram buram şu an ağzımın içinde sanki böyle çay kaşığıyla kimyonu koymuşum ağzıma. Onu yemeye çalışıyorum gibi bir şey. O yüzden bizimle değil. Son olarak da şu en çok övülen çıtır zeytini deneyeceğim. Ben bunun övülmesini Instagram'da görmüştüm. Çok güzel bak işte siz de alın deneyin falan diye. Bakalım cidden güzel mi? Hemen şöyle yine.
Ay, açıyorum. Bunun içini biraz daha az tabii. Dibine kadar <laughs> koymuşlar şöyle. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz uzak mesafe. Çok az var içinde. Kaç grammış? 25 gram. Bunlar 100 gram. Ama fiyat olarak ikisi de aynı. O da ayrı bir konu. Yani hazır 8,5 vermişken insan birazcık daha ürün bekliyor. Görsel olarak da şu şekilde böyle kırmızı biberleri var. Netler misin bebeğim? Ha, şöyle. Bakalım kırmızı biberlerden tadayım be. Çıtır çıtır. Bu güzelmiş. Bayağı gidiyor ve değişik bir lezzet. Bir de yeşil zeytin ya. Ben normalde yeşil zeytin de seviyorum. Bunu da sevdim ama gramaj olarak 100 grama 8,5 olsaydı ki nohutun hani ham maddesinden kaynaklı. Yani nohut ucuz bir şey. Yüksek ihtimal ondandır. Hani zeytin daha bir tık daha yeşil zeytin pahalı olduğu içindir herhalde diye düşünüyorum. Ondan böyle yapmışlar ama hani 25 gram içinde 8,5 bence fazla. Aslında uğraşsam bu evde yapılır. Ya buna ben çok yükselmedim de. Yani beğenmedim de değil. Akıyor. Güzel. Ama hani muhteşem, aman ben işte bundan vazgeçemem, sürekli tüketirim falan dersem yalan söylemiş olurum. Ama diğerlerine göre güzel. Özellikle buna göre yani bu daha iyi. Bunu ben 10 üzerinden 7 verebilirim. Yani baharatlı nohuta ben kimyon tarzı baharatlar sevmediğim için 10 üzerinden 3 veya belki 4 anca veririm. Bir daha almayacağım kategorisinde 5'in altında olduğu için. Bu 10 üzerinden 1. Kesinlikle almam bir daha. Çok acı. Tuzlu nohut 10 üzerinden 5. Yani ne olur ne olmaz. Hani kaliteli mi? Beyaz nohuta göre evet kaliteli. Ama genel olarak alacağım bir şey değil internetten özellikle. Hani şey olsaydı böyle yakınımdaki bir markette olsaydı da belki alırdım. O yüzden 5 veriyorum tam orta. Sonra elma fiyat performans açısından bence en iyi yerinden biri. 10 üzerinden 8. Ulaşılabilirliği de iyi. 8 iyidir buna. Harika bir lezzeti yok ama güzel. Sizi tutar, idare eder dışarıdaysanız falan. Güzel olur. Mandalina bu hiç beklediğim gibi değildi. Şaşırttı. İyi manada şaşırttı. Buna da 10 üzerinden 7 falan olur. 7, 8. 8 de olabilir. Yine lezzeti harika, mükemmel değil ama güzel, değişikli. Değişikli bir deneyim için Alabilirsiniz. Bakabilirsiniz tadına falan. Hani bir kere alırsınız. Belki ikinciyi alırsınız. Sonra bir daha alır mısınız bilmiyorum ama bence denemeye değer ya. Güzel yani. Hani değişik fikir. Böyle kurutmak hoşuma gitti benim şahsen. Akıllıca. Eğer 10 liranın da üstündeyse, hani 11-12 liradan fazlaysa da bence yine değmez. Neyse, bugünkü video da böyleydi. Yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. <laughs> Yine bahaneyle karnımı doyurdum ya. Neyse, yarın veya ötekisi gün size bir haberim var, tamam mı? <laughs> Bekleyin.